Celle'den bu derdimizin ve tasamızın izalesini isteyelim inşallah. Rabbim Celle Celaluhu ne hayır muradımız varsa ikram eylesin. Ondan sonra da duamızı yapacağız ve ikramlara geçeceğiz inşallah. Arapça bir kaside bu. <clears throat> Ben okuyacağım. Nakarat kısmını salavat-ı şerifedir. Bir iki kıtadan sonra siz de ne okuduğumu anlayabilirsiniz Arapça olarak. Eğer okuyabildiğiniz yerde eşlik edebilirseniz nakaratı beraber de okuruz. Rabbim şimdiden kabul ve karin eylesin inşallah.
Amin.
Emin tezekkuri ciranim bidi selemi mezecte dem'an cera min muqletin bidemi Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihim. Em hebbetir rihu min tilqai kâzimetin ve evmedal berku fi zalmai min idami. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihim.
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
فما لعينيك إن قلت اكفو فهمتا وما لقلبك إن قلت استفق يهمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لولا الهوى لم ترق دمعا على طلال ولا أرقت لذكر البني والعالم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayr.
فكيف تنكر حبا بعدما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وأثبت الوجد خطي عبرات وضنا مثل البهاد على خديك والعنم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. نعم سرى طيف من أهوى فأرقني، والحب يعترض اللذة بالألم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. عادتك حالي لا سري بمستتر عن الوشاة ولا دائب منحسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi acizane, fakirane fakat halisane okumaya muvaffak kılmış olduğun hatmi şerifleri, okunan kelime-i tevhid hatimlerini, okunan Yasin surelerini vesaire sure-i celile-i cemileleri, Ya Rabbi senin rızan için yapılmış olan cümle ibadetlerimizi, şu kurulmuş ilim meclisimizi, dergahımızı sen maal kusuru kabul ve karin eyle.
Amin.
Devamını ve tekrarını cümlemize nasip-i müyesser eyle. Hasılan sevabı evvelen bizzat, Hace-i Kainat, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek, mutahhar, ruhu tayyibelerine ikram eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Saniyen cemi peygamberani izam ve Resulü fiham aleyhim salavatül mennan hazaratının da ervahına ikram bulduk, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi haseten uzaktan yakından şu merasime müştirak iştirak ederek yapmış olduğumuz dualara amin diyen kıymetli cemaatimizin de bil cümle iman ehli olan mevtalarının mübarek ervahına ikram vurduk, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen cümle geçmişimize gani gani rahmet eyle. Seyyiatları varsa mahveyle. İyiliklerini müjdat eyle. Makamlarını âli eyle. Peygamberimize, ulemamıza, şühedamıza ve sülahamıza komşu eyle. Umduklarından ve umduğumuzdan daha ziyade bir muameleyle muamele görmek nasip eyle. Cennetinle, cemalinle müşerref olan kulların arasına ilhak eyle. Cehenneminden, şiddetinden, azabından ve ikabından muhafaza eyle. Ya Rabbi cümlemize iman selameti ihsan eyle. İmansız bir ölümden cümlemizi muhafaza eyle. Ya Rabbi sen lütfu kereminle şu mübarek geceye bizlere eriştirdin. Ya Rabbi bu geceden istifade eden kulların zümresine bizleri de dahil eyle ya Rabbi. Bu geceden mahrum olmaktan bizleri ve geçmişlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Şu mübarek gecede yapmış olduğumuz dualara sen icabet eyle ya Rabbi. Habibinin hatırına yapmış olduğumuz duaları kabul eyle ya Rabbi. Onun hatırına yapmış olduğumuz ibadetleri meal kusuru kabul ve karin eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ömrümüzün kalan kısmını geçen kısmından hayırlı mübarek eyle. Kalan kısmında senin rızan doğrultusunda bir ömür yaşayabilmeyi cümlemize nasip-i müyesser eyle. Kalan kısmında nefsimize, şeytanımıza uymaktan ve bu neticeyle ölüme yakalanmaktan bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi ömrümüzün geçmişinde kalan kısımda bilerek veya bilmeyerek, isteyerek veya istemeyerek, severek veya sevmeyerek işlemiş olduğumuz cümle günahlarımızı affı mağfiret eyle. Düşmüş olduğumuz bu dalaletten aydınlığa çıkabilmeyi cümlemize nasip-i müyesser eyle. Ya Rabbi sen nasıl bir kulluk istiyorsan o kulluğu sergileyebilmeyi, Habibim bizden nasıl bir ümmet olmamızı istiyorsa o ümmetliği sergileyebilmeyi cümlemize nasip-i müyesser eyle. Göz açıp kapatıncaya kadar bizi nefsimizle, şeytanımızla baş başa bırakma ya Rabbi. Habibinin duasıyla sana dua ediyoruz. Sen dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İzâ kâlel abdu ya Rabbi ya Rabbi, kul ellerini açıp ya Rabbi ya Rabbi diye dua ettiği vakitte sel te'ud, kulum iste ki verilsin buyuruyorsun ya Rabbi. Huzur-u ilahiyene bugün ellerimizi açtık. Acizane günahımızla, hatalarımızla, kusurlarımızla geldik. Ya Rabbi şu mübarek gecenin, şu mübarek gecede dünyayı teşrif eden Habibinin hürmetine ellerimizi açtık, dualar ediyoruz ya Rabbi, sen huzur ilahiyenden bizleri boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi biz her ne kadar istesek de hakiki manada istemeyi bilmiyoruz. Bu manada başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, sahabe-i kiram efendilerimiz, tabi'in, tebâ tabi'in, müçtehidin, müfessirin, muhaddisin, mütekellimin, fukaha, kurratullah, huffaz ve bil cümle hamele-i Kur'an'ın senden ne istemişlerse cümlesini istiyoruz, cümlesini bizlere nasip eyle ya Rabbi. Onların sana sığındığı hususa biz de sığınıyoruz. Sen sığınmamızı kabul eyle ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh gibi sevebilmeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Onun sünnet-i seniyesine Ya Rabbi sarılabilmeyi, halifeleri gibi ona sahip çıkabilmeyi bize nasip-i müyesser eyle. Bizlere emanet olarak bırakmış olduğun Ya Rabbi başta Kur'an-ı Azimuşşan'ı, Habibinin emanet olan sünnet-i seniyeye dört elimizle sarılabilmeyi bize nasip-i müyesser eyle. Ömrümüzün baş tacı edebilmeyi bize nasip eyle Ya Rabbi. Bizlere emanet olarak ikram eylediğin evlatlarımızı sana emanet ediyoruz. Sen emanetlere sahip çık Ya Rabbi. Bizlere emanet olarak ikram eylediğin evlatlarımızı senin rızan doğrultusunda yetiştirebilmeye bizleri muktedir ve muvaffak eyle. Ya Rabbi bir hafızın, bir alimin, bir şehidin annesi, babası, atası, dedesi olmak bize nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi çocuklarımızı ve bizleri başta olmak üzere her türlü ümmetin her bir ferdini Ya Rabbi her türlü fitneden, fesattan, çağın elektronik internet ağlarının belalarından, uyuşturucu, içki, kumar, zina belalarından onları da bizleri de muhafaza eyle ya Rabbi. Bu belalara düşmekten bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Senin rızanın bulunmuş olduğu işleri sevmeyi bize nasip eyle. Senin rızanın bulunmadığı işlerden uzak durmayı bize nasip eyle. Senin rızanın bulunmuş olduğu işlere muhabbet besleyerek o işlerle meşgul olarak, o işlerle meşgulken ölebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu mübarek gecede toplandık, huzur ilahiyen ellerimizi açtık. Ya Rabbi cemaatimiz içerisinden gönüllerinden geçirdiklerinde hayır muratları varsa her bir abimizin hayır muradını ikram eyle ya Rabbi. Varsa şer muratlarımız hayırlara tebdil eyle ya Rabbi. Hoca efendi şu duayı da yapsa ne güzel olurdu diye gönüllerinden geçirdikleri ne sıkıntıları varsa izale eyle ya Rabbi. Ne hayır muratları varsa ikram eyle ya Rabbi. Varsa şer muratlarımız onları da hayırlara tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaat uzmasına bizleri dahil eyle. Ya Rabbi vatanın birlik ve beraberliği için gerek yurt içinde gerek yurt dışında gerek sınırlarımızda vatanın birlik ve beraberliği için, ezan-ı Muhammedi ve bayrağımız için nöbet tutan, mücadele eden, görev yapan, mesai tutan, harcayan, bu hususta mesai yapan bütün güvenlik güçlerimizi mensur muzaffer eyle. Düşmanlarına karşı galip eyle. Düşmanlarını mağlup eyle. Kendilerini herhangi bir görünür görünmez kazadan emin ve mahfuz eyle.
Onların bizleri koruduğu gibi hatta daha ziyadesiyle sen onları koru, muhafaza eyle ya Rabbi. Düşmanlarına karşı onları galip eyle. Düşmanlarını mağlup eyle. Düşmanlarının her ne kadar ekonomik, sosyal, siyasal ve silahsal güçlerini tarumar eyle. İslam'ın aleyhine almış olduğu kararları başlarına makus eyle. Ya Rabbi İslam'ı aziz eyle. Ya Rabbi küffarı zelil eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in ve cemaatimizden şu duaya amin diyen kıymetli cemaatimizin dertli kullarına dermanını ikram eyle ya Rabbi. Sıkıntılı olan cemaatimiz var, sıkıntılarını izale eyle ya Rabbi. Hasta olan cemaatimiz var, hastalıklarına şifalar ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi akrabalarımız içerisinden namazdan uzak duran, oruçtan uzak duran, ibadetten uzak duran nice tanıdıklarımız var. Sen şu mübarek gecenin yüzü su hürmetine başta bizlere, sonra da onlara hidayeti nasip eyle ya Rabbi. Eriştirdiğin bu hidayetten bir ömür bizlere ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi bugüne kadar sen elimizden tuttun. Sen elimizden tuttuğun için bugün bu güzelliklere bizleri muvaffak eyledin ya Rabbi. Ya Rabbi bundan sonra da bu güzelliklerden bizleri mahrum eyleme ya Rabbi. Bugüne kadar tattırdığın şu ibadet hayatımızdan bugünden sonra da geri bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi lezzet aldığımız şu ibadet hayatında cümlemizi daim eyle ya Rabbi. Namazdan lezzet alan, oruçtan lezzet alan, bunları senin rızan için yapan kulların zümresine bizleri de dahil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi abilerimizin gönüllerinden geçirdiklerinde hayır muratları varsa ikram eyle. Ya Rabbi şu mübarek mekanı senin inayetinle, senin yardımınla kısa zamanda bir sohbet meclisi, bir ilim meclisi, bir zikir meclisi haline getirdik. Daha nice güzel hizmetler yapabilmeye bizleri muktedir ve muvaffak eyle. Mekan sahibi amcamıza gani gani rahmet eyle. Zeynel abimizin ve akrabalarının ne hayır muratları varsa ikram eyle. Ya Rabbi onların da bizlerin de ailelerinden ahirete irtihal eylemiş olanların cümlesine rahmet eyle. Şu mübarek geceden onları da bizleri de nasipkar ve hissedar eyle ya Rabbi. İman ehli cümle geçmişimizi affı mağfiret eyle. Ya Rabbi iman ehli cümle geçmişimizi cehennemden azat eyle ya Rabbi. Cennetteki derecelerini yükselt ya Rabbi. Cennetteki derecelerini refi eyle ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine onları da bizlere de nail eyle ya Rabbi. Senin rızan için bugüne kadar yapmış olduğumuz hizmetlerin ziyadesiyle bundan sonraki ömrümüzde de daha büyük bir aşk ve şevkle hizmet edebilmeyi cümlemize nasip-i müyesser eyle. Ya Rabbi yeni dernek binamızı hayırlı mübarek eyle. Hayırlı hizmetlere bizleri muvaffak eyle. Yeni başlatacağımız hizmetleri sen bizlere hayırlı mübarek eyle. Yeni sezonda cümlemizin aşkını, şevkini izale eyle. Cümlemizin aşkı şevkini ziyade eyle ya Rabbi. Bu noktada cümlemize basiret nasip eyle. Meşayih-i kiramın himmetini üzerimizden eksik eyleme. Ya Rabbi onların dini mübin İslam'a hizmet ettiği aşkı, şevki, heyecanı cümlemize nasip eyle. Dini mübin İslam için fedakarlık yapan kulların zümresine bizlere nasip, bizleri dahil eyle. Bu noktada mahrum olmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi kalbimizden İslam'ın ve Habibinin sevgisinin nurunu eksik eyleme ya Rabbi. Bugüne kadar nasıl ki elimizden tuttun, bugünden sonra da bizi bize bırakma ya Rabbi. Habibinin duasıyla dua ediyoruz şu mübarek gecenin yüzü su hürmetine hayır muratlarımızı ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi bize bırakırsan bizim ne olacağımız sence malum ya Rabbi.
Allahümme amin.
Biz de biliyoruz ne olacağımızı. Ya Rabbi sen bugünden sonra bizi bize bırakma. Bir hafızın, bir alimin atası, babası, dedesi olmak bizlere nasip eyle.
Allahümme amin.
Kendi yolunda ilimle meşgul olabilmeyi bize nasip eyle. Sünnet-i seniyeye ittiba edebilmeyi bize nasip eyle ya Rabbi.
Allahümme amin. Allahümme amin.
İslam düşmanlarının İslam'ı karalamak için yapmış olduğu cümle amelleri ifsad eyle. İslam'ın için yapacağımız hizmetleri sen ziyade eyle ya Rabbi. Bu noktada cümlemize Ya Rabbi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, Hazreti Ömer'leri, Hazreti Ebubekir'leri, Hazreti Ali'leri, Hazreti Osman'ları, Musab bin Umeyr'leri nasıl yardımcı gönderdiysen dini mübin İslam için bu yolda koşacağımız yardımcıları da bize gönder ya Rabbi. Beraber omuz omuza mücadele edeceğimiz davada kardeşleri bize de nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kendimize hizmetçi istemiyoruz. Beraber senin yolunda hizmet edeceğimiz kardeşlerimizi bize nasip eyle ya Rabbi.
Allahümme amin.
Cümlemizin kalbini, cümlemizin kalıbını, cümlemizin şuurunu dini mübin İslam üzerine sabit, kadim eyle ya Rabbi. Ayaklarımızı, kalplerimizi, kalıplarımızı dini mübin İslam üzerine sabit eyle. Kaymaktan, caymaktan bizleri muhafaza eyle. Ya Rabbi ana babamızı affeyle, bizden razı eyle. Ya Rabbi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine onları da nail eyle. Ya Rabbi onları da affettiğin kulları zümresine dahil eyle. Sevdiğimiz birinci sınıf akrabalarımız var. Ahirete irtihal edenlerimiz var. Ya Rabbi sen cümlesine rahmetinle muamele eyle. Efendimizin şefaatine nail eyle. Ya Rabbi şu mübarek mekanda, şu mübarek gecede senin rızan için toplandık. Şu kapıdan çıkmadan günahları affedilen kulların zümresine bizlere de dahil eyle ya Rabbi. Affettiğim dediğin kulların zümresine bizi de dahil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi anamızdan doğduğumuz ilk an itibariyle ikram eylediğin iman nimetini cümlemiz üzerinde daim eyle ya Rabbi. Anamızdan doğduğumuz ilk an nasıl günahsız ve tertemiz isek, Ya Rabbi şu mübarek gece hürmetine, Habibinin hürmetine bugün de tertemiz olan kulların zümresine bizleri dahil eyle. İşlemiş olduğumuz günahlara tekrar geri dönmekten bizleri muhafaza eyle. Nasuh tövbesiyle tövbe edebilmeyi bize nasip-i müyesser eyle. Ya Rabbi yapmış olduğumuz duaları kabul eyle. Dergâh-ı izzetinde reddolunmaktan muhafaza eyle. Kabul gören, müstecab olan dualar zümresine ilhak eyle. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve hüsnel hatime. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşâyihina kâffe ve ilâ ruhi ruhina efendi baba khassa ve ilâ ruhi şeyhina ve kıbleti kulubina ve muallimina mâ lem na'lemel hac Mahmud Ulufi kudse sirruhu ve ilâ ruhi cemi'il mu'minine vel mu'minat ala kadri meratibihim ve bahusus ruhi ebi ve ahi ve ummi. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allah razı olsun hocam. Diline sağlık.